Yine o kadın evde. Biraz daha gezelim biz tatlım. Cemil'le konuşmak için evin müsait olmasını bekleyelim.
Bunlar iş yapacak da ben de göreceğim. Şirketten çok evdeler.
Şikayet mi ediyorsun? Daha çok görüşüyoruz, fena mı?
O bakımdan hiçbir şikayetim yok. Ne yaparlarsa yapsınlar, bana ne.
Şuradan tencereyi ver bakayım. Büyük tencereyi.
Merhaba, gördüm arabayı.
Nasılsınız dün akşamdan beri?
İyiyim çok şükür. Yukarıda kimler var?
Cemil Bey'le Nimet Hanım. Bir de Suzan Hanım. Lamiyalar dışarıda.
Şimdi geldi Lamia evin önüne. Biraz durdu sonra bastı gitti.
Bir şey almayı unutmuştur. Son anda aklına geldi demek ki.
Bence Nimet Hanım'ın arabasını görünce girmekten vazgeçmiştir. Son zamanlarda hiç çekemiyorlar birbirlerini. Sabahki kavga da onun yüzünden çıkmış olabilir. Kıyamet koptu, kıyamet.
Konuşma da şu yeşil soğanları ayıkla hadi.
Aman, Nazım yabancı mı? Konuştuklarımızı Nimet Hanım'a mı söyleyecek?
Uzatma Gülay, işine bak.
Sonra sonra.
Niye telefonunu kapatıyor peki? Bu da yeni adet mi çıktı?
Özellikle beni sinir etmek için yapıyor. Nereye gitti biliyorsanız söyleyin Suzan Hanım.
Hayır bilmiyorum vallahi. Ben de bütün gün aradım ulaşamadım.
Heh, nihayet. Neredeydin?
Suzan abla rica etsem Meleği odasına çıkarır mısın?
Tabii canım.
Ne oluyor Lamia? Neler oluyor sana?
Konuşmak istiyorum. Oturalım mı?
Yalnız konuşmak isterseniz ben...
Lütfen kalın. Ben yapamıyorum Cemil. Böyle devam edemeyeceğim. Boşanmak istiyorum. Birbirimize destek olmak için bir araya geldik. Siz bana yardımcı oldunuz. Ben de verdiğim sözleri tuttum.
Baba lütfen bizi yalnız bırakır mısın?
Hı? Tabii. Lamia. Sakın fevri kararlar verme kızım. Yapma.
Baba lütfen bizi yalnız bırakır mısın? Bana bunu yapamazsın.
Lütfen Cemil böyle söyleme. Bu evlilik böyle sürmez, sen de biliyorsun.
Ben şikayetçi değilim.
Ama ben başında da Kenan'ı sevmekten vazgeçmeyeceğimi söylemiştim.
Biliyorum.
Daha fazla dayanamayacağım Cemil. Lütfen anlamaya çalış. Ben gidiyorum. Lütfen bana engel olma. Böylesi senin için de daha iyi olacak. Emin ol.
Mavi bulman lazım.
Evet.
Eğer istiyorsan açayım.
24. 24'te mavi var.
Alo?
Makbule?
Sen bugün bana söylemiştin, bugün sen gidiyorsun diye ve açtır beni demiştin.
Ne istiyorsun?
Ne olur kapatma. Konuşalım lütfen.
Geri kalanını size vermeden mavi.
Seninle konuşacak bir şeyim yok.
Bugün İsmail abiye sordum. İsmail abi dedim kutumda ne var? O kırmızı deyince ben de zaten...
Makbule. Ben seni çok özledim.
Açalım.
Evin önündeyim.
İsmail sen her kutuya salça olmaya başladın ya.
Yapma, böyle yapma.
İnşallah mavidir.
Kesinlikle mavi var.
Tamam, açalım Esat'cığım.
Açalım mı? Açıyorum.
Açalım.